Evet, Soner teşekkürler Asa için. Oha! Zinettin be! Ne yaptın?
Yat at.
Yat attı be! Oha! En iyi dörde girdik arkadaşlar burada. Helal be! Aşkım gördün mü? Gördün mü aşkım? Zinettin dedim ki burada listeye bile giremedik dedim. Kral yat attı ya, hemen Zinettin'i takip edelim.
En iyi dörde girdi.
Evet, en iyi. Şu an ben yirmi dörtteyim.
Ay!
Burası en iyi dörtte arkadaşlar.
Çıldırmak Çok
Teşekkür ederiz Zinettin.
Evet, Zinettin'i şimdi buradan takip ettim.
teşekkür ederiz.
Hemen ettim. Çok çok teşekkür ediyoruz kardeşim beni.
Çocuk kahvaltı yapacak.
Beni kırmadığın için çok teşekkür ediyorum sana, canımsın valla. Evet, Zinettin yat attı arkadaşlar. Kuzey Nazar hesabı şu anda en iyi dörtte. Biz de şu anda en iyi otuzdayız. O yüzden ne yapıyoruz? Bir an önce beni ilk üçe sokuyoruz.
Haydi.
Haydi. Haydi bakalım. <laughs> Arkadaşlar Kuzey Nazar hesabıyla şu anda yarışıyorum. <laughs> En iyi dörde girdi ya. Oha ya. Oha. Dörde girdi.
Kral geldi.
Helal olsun.
Bir yargı dağıttı.
Evet. Kraldan oldu mu ablam? Kardeşim benim. Çok teşekkür ediyorum. Canımsın. Hakkını helal et. Kesene bereket. Vallahi beni çok mutlu ettin.
Vallahi beni de çok mutlu ettin.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu yayını yükseltelim.
<laughs>
En iyi otuzlara düştük. <laughs> Çok vahim durumdayız. Zinettin buraya geldi. Ben düştüm. <laughs> Zinettin gitti, ben düşüyorum. Zinettin geliyor, ben çıkıyorum. <laughs> Tamamdır kardeşim benim, çok teşekkür ediyorum. Cansın. Evet arkadaşlar, evet oha. Şimdi oha demeye buradan devam edin. <laughs> Evet arkadaşlar, haydi bakalım canlarım ciğerlerim.
Oha ya.
En iyi otuzlardayız. Bir an önce bu yayını yükseltelim.
Üç olduk. Üç olduk.
Üç mü olduk?
Niye böyle oldu?
Oha ya. Ben gidiyorum, kapat.
Ay kafayı yiyeceğim.
Oha bak nazar vurursunuz. Bak. Aşkım bak.
Çıldıracağım.
Senin o burnundaki ne öyle?
Tamam bir tane. Yasin. Yarım saat için bir de İskenderun dükkanından alacağım. Alışverişe gideyim. Tamam ana.
TikTok'lar için.
Teşekkürler.
Ben yan tarafa geçiyorum. Kardeşim benim, bekliyorum seni. En iyi. Oha! Buraya da yaz geldi. Üçe geldik.
Yasin!
Ya Zinettin sen ne yaptın ya?
Üçten düştük. Bize gel.
Evet, üçüncü sırayı ben aldım. Oo, oo canıma da desin.
Ne bileyim bu iş yapmaya geldiğim tabii geçmiş.
Bak gittim gittim hadi görüşürüz.
Zinettin beni üçüncü sıraya tekrardan taşıdı arkadaşlar. Nazar dörde düştü, ben üçe çıktım. Görüyorsun değil mi? <laughs> Zinettin aynen.
Ama ama ama
Zinettin kendisiyle bizi yarıştırıyor. <laughs> Kardeşim benim cansın can.
Helal olsun.
Efsane ya. Şu an en iyi üçe geldik arkadaşlar.
Kral.
Bakayım bire ne kadar var. Arkadaşlar iki olabiliriz. Bir para yağmuru kadar fark var. iki olabiliriz. Zinettin teşekkür ediyorum.
Wow.
Kardeşim benim çok teşekkür ediyorum. Ta teşekkürler. Zinet yine yat attı ya. Az önce de yatla e, unicorn attı. Ondan önce Zinettin'den bir para yağmuru.
Aa, reis helal olsun.
Şu anda ikideyiz arkadaşlar.
Ulan birisi
Sen de efsane işte bu ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu yayında ikideyiz.
Sıralamada bile değil.
Burada dörtteyiz.
Zeyni arıyorsun. Ne peşin geldi?
Sıralama.
Tamamen e, Zinettin farkı ile. Tamamen Zinettin farkı ile. Çok teşekkür ediyoruz kardeşim. Tamam, teşekkürler. En iyi ikideyiz arkadaşlar. Rakamı görüyor musunuz? Evet ama şey üçüncü sıradakiler bize yaklaştı. O yüzden fark açalım. Beni sevme kalırsam onsuz. Evet, Zinettin farkı ile bu noktalara geldik. Burada dörtte, burada ikideyiz. İnşallah burayı yine yükseltirler. Sen burayla ilgilen. En iyi iki. Evet arkadaşlar. Bir olabilir miyiz acaba? Biraz umudum aslında yok ama.
Gerçi bu fiyatları göre ne
En iyi kaçıncı sırada?
Umudun bittiği yerde Zinettin başlar.
<laughs> Aşkım bunda harbiden umudum yok ama. otuz fark var. Yani bir olamayız ama ikiden düşmeyelim yeter.
Aa,
Ya o kadar fark var, o kadar imkansız.
merhaba.
Zinettin teşekkür ederim. Zinettin'den konfetiler geliyor.
Neden? yirmi yıldır konuştuğunu Ben doğduğumda konuşuyorsun sen?
Çok teşekkür ediyorum. Zinettin konfeti şov yapıyor arkadaşlar.
Yedi. Oo, yedi mi?
İkinci sıramızı vermeyeceğiz.
Ben doğalı yedi buçuk sene oldu ve hala konuştuğunu hiç görmedim.
Ve ikinci sıramızı vermeyeceğiz.
E, konuşmayı bilsem deli mi olacağım? Yok.
Sen burayla ilgilen.
Ben bilmiyorum.
Burayla.
Köydekiler biliyor. E, annesi babası yok muymuş? Ona sorsalarmış. Kimsesi yok.
Hoş geldiniz.
Tam yirmi yıl önce gelmiş bu köye ve yirmi yıldır hiç kimseyle konuşmamış.
Boday teşekkürler. Zinettin teşekkürler.
Neden ki acaba? Gelir gelmez beni mi demişler yani?
Evet arkadaşlar, Zinettin resmen şov yapıyor. Yani resmen şov yaptı.
Babam davulcuya Babam demişti.
Şu anda ikinci sıradayız. Ve fark açıyoruz arkadaşlar.
Çıkalım mı?
Fark açıyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, buradan da takip etmeyi unutmayın.